Peki burada hisse senedi fonlarına giriş yapacak olursak dediğin gibi yüksek getiri potansiyeli <coughs> sunuyorlar fakat tabii ki burada risk anlamında da yüksek risk grubunda olan fonlar bunlar.
Aynen.
Bu fonlar daha çok kimler için uygun ve hisse senedi fonu yöneticisi olarak sen de bu fonların nasıl yönetilmesi gerektiğini düşünüyorsun? Buradaki kıstasları, kısıtları da biraz açabilir miyiz? Çünkü epey çeşitli fon var piyasada ve bunlarla ilgili de bazen çok yanlış bilgi de dolaşabiliyor.
Hı hı.
Bununla ilgili detaylı bilgi alalım.
Evet, bu konu esasında önemli. Bir kere her şeyden önce sizin risk algınızın yüksek olması gerekiyor ve hisse senedi piyasalarında bir beklentinizin olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunu kendiniz hisseleri seçmek yerine portföy şirketinin, portföy yöneticisinin yönetmiş olduğu fonları yaparak esasında sizin belki de gerek zaman, gerek o piyasadaki bilgi tecrübeye sahip değilseniz oradaki bu durumdan faydalanmak şansını elde edersiniz. Hisse fonlarında şunu unutmamak gerekir. Minimum zaten adında hisse ibaresi geçiyorsa %80 hisse senedi taşımak durumundasınız her piyasa koşulunda. Burada tabii ki tek kuralımız, tek şartımız esasında bu değil. Genelde herkes sadece bu kuralı bilir ama bizim tabi olduğumuz piyasa yapıcının bize mecburen esasında bir portföy oluşturmak için koymuş olduğu çeşitli kurallar var. Örnek verecek olursak riski dağıtmak adına bir şirkette bir hisse senedinde %10'dan fazla hisse senedi fonlarında yatırım yapamıyorsunuz. Bu kriterlerden bir tanesi. Yeterli mi? Esasında değil. Çünkü başka bir kuraldı. Çünkü bu matematiğe göre siz 10 tane %10'luk hisse alarak bir portföy yönetebilir gibi görünüyorsunuz. Ancak durum böyle değil. Bu sefer ikinci kural devreye giriyor. %5'in üzerindeki taşıdığınız hisselerin toplamı da %40'ı geçemez. 5 tane %8'lik bir hisse aldıysanız hisse portföyüne o kuralı tamamlıyorsunuz. Onun dışındaki hisse senetlerinin, şirketlerin ağırlığı %5'in altında olmak zorunda kalıyor. Belli bir grup şirketi, işte belli holding şirketlerinin çeşitli iştirakleri de borsada işlem görür. Buralardaki toplam riskiniz de %20'yi geçemez. Bunun gibi kurallarla esasında kanun kurucu hisse fonlarının bir zorunlu portföy oluşturmasını sağlar. Minimum 16-20 tane hisse senedinin şirketini siz fona dahil etmek durumunda kalırsınız kurallar gereği. Dolayısıyla bunun amacı esasında riski dağıtmaktır. Portföy yöneticisinin inisiyatifinden bu konuyu çıkarıp kanun ile beraber bunu yatırımcılara sabit demeyelim de daha ölçülebilir risk almayı garantilemeye çalışır açıkçası.
Hı hı. Anladım. Riski dağıtmak adına aslında kural koyucunun belirlediği bir kısıt bu.
O yüzden bu konu önemli. Aynen öyle. Aynen öyle. Bu tabii serbest fonlar için geçerli değil.
Geçerli.
Oradaki ibareler önemli.
Hı hı.
Serbest hisse fonlarında tek bir hisseye bile fonlar yatırım yapabilir.
Hı hı.
Yatırımcılar da zaten serbest bir fonu alıyorsa buradaki yatırım kararına doğrudan katılmış olur.
Hı hı.
Bu yüzden zaten nitelikli ibaresi aranır bu fon yatırımcılarında.
Hı hı.